Evet, yılanı yakaladım. Şu an tıslıyor. Engerek yılanı galiba. Şişiyor şu an, şişip şişip. Bu nefes akciğerinden. Baksana, akciğerleri herhalde. Nefes alıp veriyor.
Ciğeri tabii. Şimdi bak nasıl nefes alıyor. Subhanallah.
Baba baba baba. Lan oraya.
Evet, sadece nasıl?
Bak bak bak.
Dikkat. Bak.
Gel lan buraya. Gel lan buraya, kaçma.
Bak bak bak.
<laughs>
Şuna bir bak ya. <laughs>
Hadi git bakayım.
Git abi.
Hadi git bakayım.
O hareket nasıl ya?
<laughs> Dolara gidiyor bak.
Bak. Gitme lan.
Arkadaş da var.
He.
Evet. Bu kadar yeter.
Hadi bu tarafa git. Bu tarafa.
Bir buçuk dakika kayıt.
Pazara gitme lan.